Arkadaşlar selamlar. İntegral konusunun ikinci karma testine hep beraber başlayalım. İlk soruda alfa sıfır pi aralığında olmak üzere sıfırdan sinüs alfaya iki x dx integrali cos kare alfa olarak verilmiş. Bu denklemi sağlayan alfa değerlerin toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Haydi başlayalım arkadaşlar. Bir kere bu iki x dx ifadesinin, haydi x'e göre integralini alalım arkadaşlar. Ne geldi? X kare geldi. Sınırlarımız nereden nereye? Sıfırdan sinüs alfaya. O halde sinüs alfayı yazdım. Sin kare alfa geldi. Sıfır denince zaten sıfırlanıyor. Ve bu ifade neye eşitmiş bakın? Sin kare alfa kos kare alfaya eşitmiş. Doğru mu? Evet, sin kare alfa kos kare alfaya eşit. O halde sin kare alfa eşitliğin sağ tarafına gönderecek olsak arkadaşlar kos kare alfa eksi sin kare alfanın sıfır olduğunu görebilirim. Kos kare alfa eksi sin kare alfa, tabi böyle de yapabilirsiniz, daha farklı yapabilirsiniz. Ben şu an kosinüsten gideceğim. İsteyen sin kare bölü kos kare eşittir bir der. Oradan tan karenin bir olduğundan yola çıkar. Tercih sizde arkadaşlar. Buradan ne gördük bakın? Kosinüs iki alfa eşittir sıfır gördük. Peki sıfır kosinüs kaça eşit mesela? Kosinüs doksana eşit, doğru mu? Kosinüs pi bölü iki eşit. O halde ne diyebiliriz bakın buradan? iki alfa ifadesi pi bölü iki eşit olabilir. Veyahut da bunun iki pi'nin bir tam katı kadar fazlası ya da eksiği olabilir deriz. Bir de iki alfa ifadesi pi bölü iki eşit olabildiği gibi kosinüs fonksiyonu çift fonksiyon olduğu için eksi pi bölü ikiye de eşit olabilir. Veyahut da yine bunun iki pi'nin tam katı kadar fazlası eksiği olabilir diyoruz. Evet, ilk ifadeden ne geldi bakın? Alfa eşittir pi bölü dört artı pi k. İkinci ifadeden ne geldi? Alfa eşittir eksi pi bölü dört artı pi k. Süper. Şimdi bize hangi aralık verilmişti arkadaşlar, dikkat edin. Alfa için sıfır pi aralığında olduğu söylenmişti. O halde bir kere bir pi bölü dört var. Yukarıdan pi bölü dört geldi buradan. Zaten pi bölü dörde pi eklediğim zaman artık pi'yi aşmış oluyorum. Yukarıdan başka çözüm gelmiyor. Alt tarafta eksi pi bölü dörde bir tane pi eklersem arkadaşlar, o halde ne olacaktır bakın, k'ya bir verdiğimizi düşünün. Pi eksi pi bölü dört yani üç pi bölü dört olacaktır, doğru mu? Evet, üç pi bölü dört olacaktır. Bu da yine sıfır pi aralığında bir açı ölçüsü. Dolayısıyla x'i de yine çözüm kümesine girecek diyoruz. Bunların da toplamı sorulmuş. dört pi bölü dörtten dört pi bölü dörtten cevabımız pi olarak nerede? Bursa seçeneğinde diyoruz ve geçiyoruz ikinci soruya.
Arkadaşlar selamlar, geldik ikinci soruya. Yukarıda grafikte verilen y eşittir fx ve y eşittir gx parabollerinin tepe noktası y ekseni üzerinde ve boyalı alanlar toplamı beş bölü üç birim karedir denilmiş. Boyalı alanlar yine benim ekranımda çok zor görünüyor. Sanıyorum bir şurası var, bir de burası var. Doğru mu? Evet. Buna göre y eşittir fx parabolünün tepe noktasının ordinatı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat, çok güzel bir soru, tatlı bir soru böyle. Ee, bunlar birer parabol. Dolayısıyla bir simetri eksenleri var ve e, tepe noktaları da y ekseni üzerinde. Yani simetri eksenleri y ekseni üzerinde. O halde, o halde aslında bu paraboller tam olarak y eksene göre simetrik değiller midir? Dolayısıyla şu bölgenin alanı eğer ki örneğin S bir birim kare olsa yine sağ taraftaki simetrinin alanı da yine S bir birim kare gelecek mi? Gelecek. Üst parçalara baktığımız zaman şu yukarıdaki parçanın alanı S iki birim kare olsa yine sağ taraftaki simetrinin alanı da yine S iki birim kare gelecek mi? Gelecek. Bize ne söylenmişti? Boyalı alanlar toplamı yani S bir ile S ikinin toplamı bakın beş bölü üçmüş. O halde bütün alana, şu büyük alana bakacak olsak iki S bir artı iki S üç oldu. iki S bir artı iki S iki oldu, doğru mu? Yani tam olarak iki katı. iki S bir artı iki S iki, o halde ne gelecektir arkadaşlar? on bölü üç gelecektir. Bu da nedir aslında? Y eşittir fx fonksiyonu. Bakın şöyle çizelim daha rahat görün. Y eşittir fx fonksiyonun grafiği ile x ekseni arasında oluşan kapalı bölgenin alanı. Evet, şimdi hmm. O zaman fx fonksiyonu istersek biz kuralını da bulabiliriz. Fx fonksiyonun kuralını da bulabiliriz. Bu da bir e, yol. Bunun dışında başka ne yapabiliriz? S'e iki S'den gidebiliriz. Bu da bir yol. Yani çok fazla yolumuz var bakın burada. Hatırlarsanız delta kök delta bölü altı a kare diye bir formül vermiştik. E, oradan da yola çıkabiliriz. Epey fazla ne derler çözüm sunabiliriz burada. Şimdi biz hangisini kullanalım? Artık karma testlerde olduğumuz için hepsinde uzun uzun böyle integraller şunlar bunlar almayalım arkadaşlar. Biraz daha pratikleşelim artık. Bakın y eşittir fx parabolünün tepe noktasının ordinatı sorulmuş. Tepe noktasının ordinatı mesela A olsun diyelim. Tepe noktasının ordinatı A olsun. Şöyle çektiğimizi düşünelim bakın. Şurası A birimse şurası bir birim arkadaşlar. Şurası da kaç birim? A birim, doğru mu? Dolayısıyla bu oluşturduğumuz şu dikdörtgensel bölgenin alanı ne kadar? A birim kare. A çarpı birden A birim kare. Peki S'e iki S diye ayrılmıyor muydu? Evet. Dolayısıyla yukarıda kalan şu alan A bölü üç. Aşağıda kalan şu alan ise burası da ne kadar arkadaşlar? A bölü iki oluyordu, doğru mu? A bölü iki. Özür dilerim. iki A bölü üç. Ne yaptım öyle ben? Evet. iki A bölü üç. iki A bölü üç oldu. İntegralle de yapabilirsiniz dediğimiz gibi. Şimdi sağ parça iki A bölü üç birim kare ise sol parça da yine onun simetri olduğu için burası da iki A bölü üç birim kare midir? Evet.
Dolayısıyla toplam alan ne geldi? dört a bölü üç birim kare geldi. Ve biz bu toplam alanın neye eşit olduğunu görmüştük? on bölü üçe eşit olduğunu görmüştük. üçler sadeleşti. dört a ona eşitse dörde böldük. A ifadesi on bölü dört yani beş bölü iki olarak karşımıza çıktı. O halde cevap Edirne seçeneği dedik. Yani S iki S'i kullanmayanlar orada integral alacaklar artık. İsterse fonksiyon kuralını yazabilir. X eksi bir çarpı x artı bir çarpı işte başta katsayı olsun a vesaire diye. Oradan integrale girebilir. Ama yani ne gerek var? Gerçekten ne gerek var? Ee, böyle pratikleri artık kullanalım. Karma testlerdeyiz. Haydi geçelim üçüncü soruya. Arkadaşlar selamlar. Geldik üçüncü soruya. F sabit ve G birim fonksiyon olmak üzere birden ikiye fx dx integrali ikiden üçe g iki x dx integraline eşitmiş. Şimdi bir kere g birim fonksiyonusu arkadaşlar, g iki x ifadesi neye eşit aslında? G iki x ifadesi, bakın g birim fonksiyonuysa g iki x ifadesi direkt iki x'e eşit, doğru mu? Dolayısıyla birden ikiye, bu arada f de sabit bir fonksiyonmuş. O halde fx eşittir c tipinde bir fonksiyon, c bir reel sayı olmak üzere. O halde birden ikiye fx yani c dx eşittir ikiden üçe g iki x yani iki x dx oldu, doğru mu? Buyurun beraber devam edelim. Ee, buranın integralini aldık, ne geldi? Cx geldi. Sınırlar birden ikiye kadar eşittir. Sağ tarafta integral aldık. X kare geldi. Sınırlar ikiden üçe. Evet, iki yazdık. iki c, bir yazdık. bir c çıkarttık. Farkı ne oldu? C oldu. Eşittir. X kare ifadesinde üç yazarsam dokuz, iki yazarsam dört, dokuz eksi dörtten fark ne oldu? beş oldu. Dolayısıyla c değeri beşmiş. O halde fx eşittir beş gibi bir fonksiyon karşımızda. F on sorulmuş değil, F on F bir milyonu da sorsa cevap beş olacak. Zaten sabit fonksiyon demiştik. O halde cevap Ceyhan seçeneği diyoruz ve geçiyoruz dördüncü soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik dördüncü soruya. Dik dairesel silindir biçimindeki bir kuyunun taban alanı ile yüksekliğinin çarpımı kuyunun kaç metreküp su alabileceğini verir denilmiş. E, yani bize hacmini soruyor arkadaşlar. Hacmini söylüyor aslında. Taban alanı çarpı yükseklik. Peki. Fx fonksiyonu taban yarıçapı x metre olan kuyunun yüksekliğini göstermek üzere. Çok güzel bir soruya benziyor arkadaşlar. Evet. İntegral diferansiyel ne demiş? Fx artı bir integral dfx artı bir eşittir x kare eşitliği verilmiş. Kuyunun taban yarıçapı bir metre iken yüksekliği iki metreymiş. Kuyunun taban yarıçapı bakın ne zaman diyor? X bir iken, evet. X bir iken yükseklik yani F bir neymiş arkadaşlar? iki metre.
Şekildeki kuyunun alabileceği su miktarı metreküp türünden aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi güzel bir soru arkadaşlar. Burada neler var karşımızda? Neler var bakalım. Bir kere şu integral ifadesiyle diferansiyel ifadesi birbirini götürür ama en son integral aldığımız için bir artı c ortaya çıkıyordu. Hatırlayalım. Dolayısıyla burası fx artı bir artı c oldu. Bu ifade neye eşitmiş? X kare eşitmiş. Doğru mu? Fx'i bakın yalnız bırakalım burada. Fx eşittir x kare eksi bir eksi c dedik. Şimdi f birin iki olduğunu biliyorum. F bir x yerine bir yazsam bir eksi bir sıfır eksi c geldi. Bu ifade neye eşitmiş arkadaşlar? ikiye eşitmiş. Dolayısıyla, dolayısıyla c değerinin buradan eksi ikiye eşit olduğunu gördük. O halde fx fonksiyonunun kuralı artık elimizde. Nedir o? C yerine eksi iki yazarsak x kare artı bir oldu. Doğru mu? X kare artı bir. Gerçekten de f bir eşittir iki eşitliğini sağlıyor. Şimdi fx fonksiyonun kuralı elimizde. Bize ne sorulmuştu hatırlayalım. Kuyunun alabileceği su miktarı metreküp türünden aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Yüksekliği iki metre olduğuna göre evet. Şekildeki kuyunun alabileceği su miktarı. Şimdi taban alanımız ne kadardır arkadaşlar? Taban yarıçapımız x ise taban alanımız hatırlayalım pi r kareden pi çarpı x kare taban alanımız. Ve yüksekliğimiz neydi? Yüksekliğimiz de fx. Bu bize hacmi verecek aslında, doğru mu? O halde buyurun yazalım yerlerine pi çarpı x kare çarpı fx kimdi? Fx de x kare artı birdi. Dağıtacak olursak arkadaşlar pi çarpı x üzeri dört artı pi çarpı x kare olarak cevabımız Denizli seçeneğin, seçeneğinde karşımızda diyoruz. Aslında basit bir soru, yani böyle e, şekilli şukullu olunca hemen kafamız karışmasın arkadaşlar. Sakinliğimizi koruyalım. Belki de çözdüğümüz sorular için de en rahatıydı aslında. O halde haydi geçelim nereye? beşinci soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik beşinci soruya. Yukarıda verilen dik koordinat düzleminde boyalı bölge özdeş birim karelerden oluşmaktadır denilmiş. Evet bakalım dört kere dört on altı birim kare, her biri demek ki birim kare söylenmiş zaten. A pozitif olmak üzere y eşittir ax kare parabolü boyalı bölgenin içinden geçerek boyalı bölgeyi eşit alanlı iki bölgeye ayırmaktadır denilmiş. Süper. Şimdi boyalı bölgeyi nasıl olur da eşit alanlı iki parçaya ayırır arkadaşlar? Y eşittir ax kare parabolü. Bakın y eşittir ax kare parabolü, örneğin şu parçası şöyle bir parabol diyelim. Ee, şu sol tarafta kalan alan ile sağ tarafta kalan alan birbirine eşit olduğu söylenmiş. Doğru mu? Doğru. Şimdi çok çok tatlı bir soru yahu. Y eşittir ax kare. Evet, o halde şimdi bu fonksiyon arkadaşlar bakın y eşittir dört e, doğrusunun nerede kestiğini bilmiyorum. Bunun apsisini bilmiyorum. E, o yüzden o yüzden Şu sağ tarafta yazdığımız S biri bulmak gerçekten güç. Orayı integralle göstermeye çalışmak güç. Ama sol parçadaki S biri yazmak daha rahat. Neden? Orada yan çubukları kullanırım. Alt sınırım belli, üst sınırım belli. Diğerinde alt sınır evet sıfır ama üst sınır kim? Burası kim bilmiyorum ki integrali yazayım. O yüzden zor. Anlatabildim mi? Ee, dolayısıyla arkadaşlar biz yan çubuklarla bu soruyu çözmeye çalışalım. Çok tatlı bir soruymuş gerçekten. O halde y eşittir ax kare ifadesinde y'nin de x'in de pozitif olduğu birinci bölgede çalışırken fonksiyonun tersini alalım arkadaşlar. Y bölü a eşittir x kare geldi. X ifadesi neye eşit oldu böylece? Karekök y bölü a'ya eşit oldu. A'nın da zaten pozitif olduğunu biliyoruz. Evet, şimdi burada arkadaşlar bu fonksiyonu nereden nereye alacağız? Bakın sıfırdan dörde kadar ne yapacağız? İntegralini alacağız, doğru mu? Evet. Sıfırdan dörde kadar fonksiyonumuz neydi? Karekök y bölü a. Evet, tabii kime göre integral alıyoruz? Dy'ye. Y'ye göre. Peki bu integralin cevabı neye eşit olacak? Bütün alan dört kere dörtten on altı birim kareydi. İki parça ayırdığıma göre sekize sekiz olarak ayıracağım. sekiz birim karelik bir alan karşıma çıkması lazım. sekiz birim karelik bir alan çıkacak. Peki. Şimdi güzel. Peki bu ifadenin integralini nasıl alacağız? Karekök y bölü a. Ee, basit arkadaşlar tabii ki de. Şu bir kere bir bölü kök a'yı dışarıya katsayı olarak atabiliriz. bir bölü kök a bizi dışarıda beklesin. Çarpı dedik. sıfırdan dörde kadar e, integral karekök y. Karekök y yani y üzeri nedir bu? Y üzeri bir bölü iki dy. Doğru mu? Evet, bunu da düzenleyelim bakın. bir bölü kök a çarpı y üzeri bir bölü ikinin integralini alıyorum. Kuvveti bir arttırdım. Ne oldu? Y üzeri üç bölü iki oldu. Tabii ki bir de üç bölü ikiye bölmem lazım. Yani iki bölü üç ile çarpmam lazım. Doğru mu? Evet, bu ifadenin nereden nereye değerlerinden bakıyoruz? sıfırdan dörde kadar. Peki devam edelim. Bir adım daha yazalım bakın. bir bölü kök a bizi bekliyor. iki bölü üç de katsayı olarak bizi beklesin. Evet, y üzeri üç bölü ikide dört yazdığım zaman dördün küpü ne geldi? altmış dört. Kare köküne geldi. Yani üçüncü kuvvetini aldım önce. Sonra da bir bölü ikinci kuvvetini alıyorum. altmış dördün kare kökünden sekiz geldi arkadaşlar. sıfır yazınca zaten sıfırlanıyor. Ve bu integralin cevabında sekize eşit olmasını bekliyorduk. Dolayısıyla sekizler sadeleşti. O halde bir bölü kök a'nın bir bölü kök a'nın ne eşit olduğunu görmüş olduk böylece. üç bölü ikiye mi? Bakalım, evet, üç bölü ikiye eşit olmuş olduğunu gördük. Evet, iki tarafında karesini alırsak bir bölü a'nın dokuz bölü dörde eşit olduğunu gördük. Dolayısıyla a değeri dört bölü dokuzmuş dedik. Bakın a değeri dört bölü dokuz olarak Edirne seçeneğinde dedik. Yani y eşittir dört bölü dokuz x kare parabolü verilmiş. Yani gerçekten tatlı bir soruydu arkadaşlar. Mutlaka yıldızlamayı, zaman zaman da geri dönmeyi unutmayalım. İki eş parçaya ayırdı. Şahsen soru bana keyif verdi. Umarım sizin için de öyle olmuştur. Haydi geçelim altıncı soruya.
Arkadaşlar selamlar, geldik altıncı soruya. Şekilde y eşittir x kare ve y eşittir x eksi dördün karesi fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre taralı bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruluyor. Sanıyorum taralı bölge şuradaki bölgedir, doğru mu? Evet, şu bölge. Şimdi bu bölgenin alanını nasıl bulacağız? Hmm. Şimdi bu bölgede çubuklar var. Evet, doğru. Çubuklar var. Ee, mesela bakın şu sol parçada çubukları çizerken y eşittir x kare fonksiyonuyla x ekseni arasında e, bir çubuk çiziyorum, doğru mu? Nereye kadar? Y eşittir x kare fonksiyonu ile y eşittir x eksi dördün karesi fonksiyonun kesişimine kadar. Kesişimden sonra ise artık çizeceğim çubukların bakın uzunluğu değişiyor. Üst parça artık yeşil grafiğe, yani y eşittir x eksi dördün karesine dayanıyor. Alt parça yine x eksene dayanıyor. Yani iki farklı çubuk çizmem lazım. Dolayısıyla kesişim noktalarını önce bir bulmam lazım. X kare ifadesi x eksi dördün karesine eşitse ya içerideki ifadeler birbirine doğrudan eşit olacak ya da biri diğerinin tam ters işaretlisi olacak. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Doğru mu? Bakalım hemen. X eşittir x eksi dört. Buradan bir çözüm çıkmadı. E, o halde birbirlerinin ters işaretlisi olsunlar. X eşittir dört eksi x diyelim. Buradan x'in ne olduğunu gördük? iki. Yani kesiştikleri noktanın apsisi arkadaşlar iki. O halde şu sol parçayı bir yazalım. Sol parça için ne biliyoruz? sıfırdan ikiye x kare dx. Doğru mu? Evet. Y eşittir x kare ile x ekseni arasında kalan bölge. Artı dedik. Sonra ikiden sonra nereye kadar? dörde kadar. Doğru mu? Çünkü x eksi dördün karesi fonksiyonun grafiği x ekseni dörde sıfır noktasında teğet olmuştu. Dolayısıyla ikiden dörde kadar burada ne var arkadaşlar? X eksi dördün karesi dx var. Şimdi hmm, ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Yani hadi devam edelim. Bir devam edelim arkadaşlar buradan bakın. X karenin zaten integralini aldın. X küp bölü üç geldi. Doğru mu? Evet. X küp bölü üç geldi. Sınırlar nereden nereydi? sıfırdan ikiye idi. Ee, artı dedik. ikiden dörde x eksi dördün karesi. Şimdi x eksi dördün karesini integralini alırken e, içerideki ifadenin türevinin bir olduğuna dayanarak direkt x eksi dördün küpü bölü üç diyebilir miyiz arkadaşlar? Diyebilir miyiz? Diyebiliriz değil mi? İçerideki ifadenin türevinin bir olduğunu biliyorum ama buna dayanarak yapıyorum. Her zaman yapmaya kalkmayın böyle bir şey. E, normalde açıp da yani bu tam kareyi açıp yapmanız lazım da. Nereden nereye? ikiden dörde kadar. Peki. O halde x küp bölü üç ifadesinde iki yazdık bakın sekiz bölü üç geldi. Zaten sıfır yazınca gidiyor. Artı dedik. Burada da dört yazınca ne oluşuyor arkadaşlar? dört yazınca dört eksi dörtten sıfır, doğru mu? Hmm, bu alan neden negatif geliyor?
Bakın belki de negatif gelmez canım. Evet, dört yazınca dört eksi dörtten sıfırlanıyor. O gitti. iki yazdık arkadaşlar. iki eksi dört eksi ikinin küpü eksi sekiz bölü üç. E bir de başında eksi vardı. O halde sekiz bölü üç de buradan geldi. Dolayısıyla cevabımız on altı bölü üç olarak Edirne seçeneğindeymiş. Yani bu integralleri yapmadan daha pratik yapabilir miydik? Yapabilirdik arkadaşlar. S'e iki S'leri vesaire kullanırdık. Oradan da yine çözebilirdik. Ee, farklı farklı bazen onu kullanıyorum. Bazen integralle çözelim diyoruz. Umarım faydalı olmuştur diyelim ve haydi geçelim yedinci soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik yedinci soruya. Aşağıda fx eşittir x kare eksi dokuz parabolünün grafiği ve A B C D dikdörtgeni verilmiş. D noktasının ordinatı yedi birim olduğuna göre. Bakın D noktasının ordinatı yedi. Şurası yedi. Hmm. E D'nin ordinatı eğer ki yedi ise C'nin de ordinatı yedi değil midir? Ve C noktası fonksiyon grafiği üzerinde. O halde x kare eksi dokuzu bir yediye eşitleyelim. X kare ne gelir arkadaşlar? dokuz yedi daha on altı. Dolayısıyla C'nin buradan ne olduğunu bulduk? dört. Doğru mu? C'nin apsisinin buradan dört olduğunu bulduk. A noktasının apsisi zaten üç. Nereden biliyorum? X ekseni kesmiş. X kare eksi dokuzu sıfıra eşitledim. X üç geldi oradan. Pozitif tarafta olduğuna eminim zaten. Evet. Ee, bize boyalı bölgenin alanı sorulmuş. Şuradaki alan sorulmuş. Hmm. Şimdi oradaki alanı nasıl bulabilirim arkadaşlar? Dikdörtgensel bölgenin alanından, ki bu alan nedir bakın? Taban uzunluğu bir birim, yükseklik yedi birim. yedi birimden çıkartacağım. Nereye çıkartacağım? Şurada istenmeyen bir bölge var. O istenmeyen bölgeyi nasıl bulabilirim arkadaşlar? Ne diyeceğiz? üçten dörde kadar fonksiyon eksi sıfır. Yani x kare eksi dokuz dx. Doğru mu? Evet. Bu bizim için cevap niteliğinde olacak. yedi eksi dedik. Evet, şöyle bir parantez açalım. X kare eksi dokuzun integralini aldım. X küp bölü üç eksi dokuz x nereden nereye? üçten dörde. Buyurun devam. yedi eksi dedik. Şimdi dört yazdık. dördün küpü altmış dört bölü üç geldi. Eksi dokuz kere dörtten otuz altı geldi. Daha sonra eksi dedik. Bir daha parantez açtık. üç yazdık. üçün küpü bölü üç. Yani yirmi yedi bölü üçten dokuz geldi. Eksi dedik. üç kere dokuzdan yirmi yedi geldi. İşlem hatası yaparsak biteriz. Evet, devam arkadaşlar. Şimdi yedi eksi dedik. Şuraya bir düzenleyelim. Eksi otuz altı, eksi dokuz, eksi yirmi yedi. Yani eksi dokuz, eksi eksi artı yirmi yedi olacak. Şurası bir kere dokuz eksi yirmi yediden ne yapıyor? Eksi on sekiz mi yapıyor? Başında da eksi var. Artı on sekiz. Eksi otuz altı geldi. Eksi on sekize düştü. O zaman altmış dört bölü üç, altmış dört bölü üç eksi on sekiz oldu. Doğru mu? Eksi on sekiz oldu, evet. Herkesi şimdi üç paydasında bir yazalım arkadaşlar. üç kere yedi yirmi bir eksi altmış dört eksi eksi artı yaptı. üç kere on sekiz ne yaptı? elli dört yaptı. Bölü üç, süper. elli dört eksi altmış dört eksi on yirmi bir daha, o zaman cevap on bir bölü üç oldu. Sadece dört işlemle bizi uğraştırdı diyoruz. Evet, bu soruya da teşekkür ediyoruz ve geçiyoruz nereye? sekizinci soruya.
Arkadaşlar selamlar, geldik sekizinci soruya. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde f fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiştir denilmiş. A B kapalı aralığında eğrinin altında kalan alan dört birim kare. Hmm, bu alanı nasıl gösterebiliriz arkadaşlar bir kere? Hemen bir yazalım beraber. Evet, integral, integral A'dan B'ye f türev x dx, doğru mu? Bu neymiş? Bu dört birim kareymiş. F türevi integralini alsam zaten fx gelecek. B ve A sınırlarını yazarsam fb eksi fa ifadesinin dörde eşit olduğunu görüyorum. E, alt tarafta bana da fb ile f a'nın toplamının altı olduğu söylenmiş. Taraf tarafı toplasam iki f b on, dolayısıyla f b'nin beş olduğunu ve yerine yazarsam da f a'nın da bir olduğunu görebilirim. Peki bunları biliyorum. Şimdi peki bana ne sorulmuş? Fx çarpı f türevi x dx a'dan b'ye bu integral sorulmuş. Yanında türeviyle gezen birisi var bakın. Fx fonksiyonu yanında türeviyle geziyor. Ona bir isim verelim arkadaşlar. Fx ifadesi u olsun. O halde f türevi x dx ne olacaktır? Du olacaktır. Buyurun sınırları düzenleyelim. Peki bu arada x'in üst sınırı neydi? B'ydi. Evet, fb, x yerine b yazarsam fb ne olur? Fb beş bakın. Dolayısıyla u'nun üst sınırı beş geldi. X yerine a yazdığım zaman fa. Fa ne olur? O da bir olur. U'nun alt sınırı da bir geldi. İntegrali u'ya göre düzenlerken alt sınır bir, üst sınır beş oldu. Fx ifadesi u'ydu çarpı f türevi x dx de neydi? Du'ydu. Evet, bu integrali de aldığımız zaman u kare bölü iki geldi. Nereden nereye? birden beşe. beş yazdık. yirmi beş bölü iki. bir yazdık. bir bölü iki. Farklarını aldık. yirmi dört bölü iki. Dolayısıyla cevabımız on iki olarak Denizli seçeneğindeymiş diyoruz. Hoş bir soru muydu? Evet, tatlı böyle e, güzel bir soruydu. Yormadı. Peki, teşekkür ediyoruz. Haydi geçelim nereye? dokuzuncu soruya. Arkadaşlar selamlar. Geldik dokuzuncu soruya. S bir S ikiden büyük olmak üzere f türev x fonksiyonun grafiği şekildeki gibidir denilmiş. Şimdi neler biliyoruz? Bildiğimiz şeyleri yazalım arkadaşlar. Bir kere, bir kere integral birden üçe f türev x dx, doğru mu? Bu ifade neyi verecektir arkadaşlar? Şu S bir birim kareyi verecektir. Pozitif bir değerdir. Dolayısıyla e, bu ifade S bire eşittir ve pozitiftir, değil mi? F türevin integralini aldığımda fx karşıma gelir. E, sınırları yazdığım zaman da üç ve bir yazdığım zaman f üç eksi f bir değerinin pozitif olduğunu görürüm. Yani f üçün f birden büyük olduğunu biliyorum. Bu bir. F üç F birden büyük olacak. Bakalım şıklarda bunu uymayan bir şey var mı? C şıkkı da f üç F bire eşit demiş. C şıkkı gitti. Başka ne biliyorum? üç dört aralığına bakalım. Bakınız üçten dörde F türevi x dx ifadesi eksi S ikiye eşittir. Çünkü grafik x eksenin altındadır. Dolayısıyla bu ifade negatiftir. Yine aynı şekilde f türevinin integralini aldım. F geldi. Sınırları yazdım. F dört eksi F üç ifadesinin negatif olduğunu gördüm. Böylece F dördün ne olduğunu buldum bakın burada. F üçten küçük olduğunu buldum. Şimdi F üç F birden büyüktü. F dörtten de büyükmüş. Bunu da bulmuş olduk. Bakın B seçeneğinde F üç F dörtten küçük verilmiş. B seçeneği gitti. Ee, daha sonra E seçeneğinde F bir F dörtten küçük. Onu bilmiyoruz, şimdilik kalsın. A seçeneğine bakalım. F üç F dörtten büyük, F dört de F birden büyük, o da olabilir. Peki şimdi bir de S bir ve S ikiye bir bütün halde bakacak olursak, çünkü S bir ile S ikinin aralarındaki ilişki verilmiş bakın bize. S bir S ikiden daha büyükmüş, doğru mu? Evet, bunu nasıl yapabiliriz? Bunu da şöyle kenarda yapalım bakın. birden dörde, birden dörde f türevi x dx. Bu ifade ne eşit arkadaşlar? S bir eksi S iki eşit. S bir S ikiden büyük olduğu için de bu fark işlemi pozitif gelecek. Yine integral aldığımda fx geldi. Sınırları yazdığımda f dört eksi f bir geldi. Bu ifade pozitifmiş. Dolayısıyla f dört büyükmüş f birden. Sonuç olarak ne bulduk? bir. F bir F dörtten küçük. iki. F bir F üçten de küçük. üç. F dört F üçten küçük. Demek ki F bir bu arkadaşların en küçüğü, sonra F dört geliyor, sonra F üç geliyor. Cevabımız Adana seçeneği diyoruz. Burada F iki hakkında falan hiçbir bilgimiz yok zaten. E, Denizli seçeneğinde de sıralama hatalı verilmiş. F dört F birden küçük olarak verilmiş. O halde cevap Adana seçeneği dedik. Bakalım başka kaçırdığımız şey var mı? Yok. Bu soruyla beraber bu testimizde sonuna gelmiş olduk. Umarım faydalı olabilmiştir arkadaşlar. Diğer testlerde ve diğer konularda da yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.